Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi kapsamında ikinci dönem ikinci yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu videoyu izledikten sonra sizler de sınavlarınızdan daha güzel, daha yüksek notlar alabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Birinci sorumuz, cümlelerin kavramsal karşılığını yanındaki boşluğa yazınız. Birinci cümlemiz, aklın iman nuruyla aydınlanarak Rabbini bilmesi, onun yarattığı varlıkların, olay ve olguların hakikatini idrak etmesidir. Ne olacak bu değerli arkadaşlar? Hikmet kavramı olacak. İnsanın yeme, içme ve cinsellik gibi bedeni ve maddi ihtiyaçları karşılarken ölçülü olması, aşırıya kaçmaması, namusunu, şerefini ve haysiyetini koruması hangi kavramdır? İffet kavramıdır. Üçüncü cümlemiz, cesaret, yiğitlik, kahramanlık gibi anlamlara gelir. Korkaklık ve saldırganlık arasındaki orta yolu ifade eder. Bu da nedir? Şecaattir. Doğruluk, denge, gerçeğe uygun hükmetmek, doğru yolu izlemek, dürüstlük, tarafsızlık, her şeyi yerli yerine koymak gibi anlamlara gelen kavram da adalettir. Yani adalet bir açıdan haklı olana hakkının verilmesidir. Değerli arkadaşlar, videonun çok uzun olmaması için ben bu cevapları önceden yazdım. Video esnasında bunları yazmak zaman alacağı için önceden bunları yazmış oldum. İkinci sorumuza bakalım. Hazreti Muhammed'in peygamberlik görevlerinin karşılığını yanına yazınız. Bir şeyin açıklığa kavuşturulması, anlatılması, delil getirilerek ispatlanmasıdır. İslam dininin birinci kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'in açıklanması anlamına gelir. Bu kavram nedir? Tebyindir. Tebyin, açıklamak demektir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin çeşitli konularda hüküm koyma yetkisidir. Kur'an'da peygamber size neyi verdiyse onu alın ve size neyi yasakladıysa ondan sakının buyrularak Hazreti Peygamber'e verilen yetkidir. Bu da nedir? Teşri yani şeriat, hüküm koyma yetkisidir. Üçüncü cümlemiz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'ı anlama ve yaşama konusunda insanlar için en güzel olmasıdır. Bu da nedir? Temsildir, örnek olmasıdır.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan Celle Celaluhu gelen ilahi hükümlerin hiçbirini gizlemeden, eksiltmeden ve herhangi bir ilavede bulunmadan insanlara bildirmesidir. Buna da ne diyoruz? Tebliğ diyoruz. Üçüncü soru. Kur'an-ı Kerim ve sünnetin ahlaki açıdan önemi nedir? Açıklayınız. Kur'an ve sünnet ahlaki olarak neyin ahlaki olduğunu, neyin ahlaki olmadığını bizlere gösterir. Sünnet ile Kur'an'daki ahlaki kuralların yaşayış üzerindeki yansımalarını görebiliriz. Bu konuda da en güzel örnek kimdir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir ve o, o yürüyen Kur'an'dır. Ahlak konusunda da Kur'an-ı Kerim'deki hükümlerin uygulanması noktasında bizlere en güzel örnektir. Dördüncü soruya bakalım. Adab-ı muaşeret kurallarının toplumsal yaşantımıza katkısı nedir? Adab-ı muaşeret bir toplumda benimsenerek gelenek haline gelmiş nezaket, terbiye, ahlak ve görgü kuralları gibi manalara gelir. İslam insanlardan nezaket sahibi olmalarını ister, nazik olmalarını ister. Bu nedenle özellikle toplumsal hayatta uyulması gereken pek çok görgü kuralı belirlenmiştir. Görgü kuralları toplumsal düzen, huzur ve mutluluk için gereklidir. Bu kurallar hem kul hakkı ihlallerini önler, bunlara engel olur, hem de bireylerin zarif ve kibar olmasını sağlar. Adab-ı muaşeretin olmadığı toplumlarda kabalık ve kendini bilmezlik yaygınlaşır. Bu durum ise birlikte yaşama kültürüne zarar verir, toplumsal düzenin bozulmasına neden olur adab-ı muaşerete uyulmadığı takdirde. Beşinci sorumuz, cimrilik ve müsrifliğe karşı İslam'ın tavrı nedir? Cimrilik ve müsriflik İslam'da yasaklanan tutumlardandır. İslam dini harcamalar konusunda itidal noktası olarak cömertliği tavsiye eder. Yani orta yol olarak cömertlik önemlidir. Kişinin kendisi ve ailesinin asli ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra elinden geldiğince muhtaçlara yardımda bulunması, Allah Celle Celaluhu yolunda harcaması cömertliktir. İsraf ise gereksiz harcamaktır. Kaynakları boş yere tüketmektir. Harcamalarında israf eden kişinin sonunda kendisinin muhtaç duruma düşmesi kaçınılmazdır. Yani ne yapacağız? Bu durumda orta yolu gözeteceğiz değerli arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakalım. Altıncı soru.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin güzel örnekliği Kur'an-ı Kerim'de hangi kavramla ifade edilir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin güzel örnekliği Kur'an-ı Kerim'de üsve-i hasene, üsve-i hasene olarak ifade edilir. Üsve-i hasene, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin inanç, ibadet, ticaret, eğitim, öğretim ve ahlak başta olmak üzere hayatın her alanında Müslümanların kendilerine örnek almaları gereken en güzel örnek anlamındaki bir sıfattır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bireysel ve toplumsal hayatlarında nasıl davranmaları gerektiği konusunda söz ve fiilleriyle Müslümanlara rehberlik etmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bu rehberliğin nasıl olduğu, ant olsun ki içlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, onları arındıran, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle Allah müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur ayetiyle ifade edilir. Yani dolayısıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği bizim için bir lütuftur, bir ikramdır değerli arkadaşlar. Yedinci soru ve son sorumuz. Ehli Beyt kavramını tanımlayınız. Toplumumuzda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Ehli Beyt sevgisini yansıtan kültürel unsurlar nelerdir? Yazınız. Öncelikle Ehli Beyt'e bakalım. Ehli Beyt ev halkı anlamına gelen bir kavramdır. Hazreti Muhammed'in eşini, çocuklarını, torunlarını ve yakın akrabalarını kapsar. Hazreti Peygamber'in ismi anıldığında ona salavat getirmek, peygamber sevgisinin ve ona duyulan saygının bir tezahürüdür, bir yansımasıdır. Toplumumuzda erkek çocuklara sıklıkla verilen Ahmet, Mahmud, Muhammed ve Mustafa gibi isimlerde Peygamber Efendimiz'e olan sevginin bir göstergesidir değerli arkadaşlar. Ayrıca kültürümüzde Mehmet olarak kullanılan isim de aslında Muhammed isminin Türkçeleşmiş bir halidir. Mehmet isminden türetilen Mehmetçik ifadesi şanlı Türk askerinin adı olmuştur. Buradan hareketle Türk ordusu peygamber ocağı olarak nitelendirilir. Kültürümüzde peygamber sevgisi edebiyat ve sanatta önemli bir yer tutar. Naat, mevlid, siyer, kırk hadis ve hilye gibi eserlerde bu sevgi işlenir. Bu eserler sadece dini bir coşkuyu değil, aynı zamanda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin evrensel mesajlarına duyulan bağlılığı da yansıtır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin torunları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in isimlerinin yazıldığı hat levhaları da yer alır. Bu durumda yine onun ehli beytine, ailesine, torunlarına olan sevgiyi yansıtmaktadır.
Evet. Ayrıca namazda okunan salli barik duaları da vardır. Namazlarda bunları okuyoruz. Tahiyyat duasından sonra bunları okuyoruz. Evet, namazda okunan salli barik duaları da Hazreti Peygamber'e ve onun ehli beytine yönelik saygıyı ve sevgiyi ifade eder. Evet, burada ehli beyt kavramını bir kere daha belirtelim. Ehli beyt ev halkı anlamına gelmektedir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eşini, çocuklarını, torunlarını ve yakın akrabalarını kapsar. Dolayısıyla bu soruda da neye değindik? Ehli Beyt kavramına değindik. Toplumumuzda Peygamber Efendimiz'e olan sevginin yansımalarını ve bu yansımaların nasıl olduğuna e, değinmiş olduk değerli arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir videomuzun daha sonuna geldik kıymetli arkadaşlar. E, sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sonraki videolarda, derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.